Değerli sevgililer, gününüzü sikeyim. Değerli sevgililer, gününüzü sikeyim. Yine o lanet gün geldi çattı ve 5 kuruş paraya muhtaç kaldım. Çiçek alsam basit kaçar dedim ve kutlama maksadıyla mesaj attım. Sağ ol senin de dedi soğuk gibiydi. Aha oğlum şimdi yarrağı yedin. Güzel plan kursan öküz olmasan şu günü de kolayca atlatabilirdin. Of bu restoran pahalı birader. Of niye zamlanmış tüm ürünler. Of bir salın lan cebimizdekileri. Almaya çalışan kalpsiz herifler. Yüreğini konuştur al kalemi kağıdı. Çıkmadı mı bir şey merak etme. Sevgili izleyen al sana hediye. İyisi mi sen de ona bu şarkıyı ver. Değerli sevgililer, gününüzü sikeyim. Bugün tuzağa düşmeyin, ona kalbinizi verin. Değerli sevgililer, gününüzü sikeyim. Nefessiz. Bugün tuzağa düşmeyin, olmayın ona kalbinizi verin. 5 santim. Moruk zaten sevgililer günü çok saçma yani. Yani sevgililerin bir günü mü olur? Hacı, seviyorsan her gün seversin yani, anladın mı? Bunlar hep para tuzağı, anlıyor musun? Moruk.